Analog kamera soketi nasıl yapılır? Bir adet C C T V kablosu. Ben uçlarını daha önceden hazırladım. Daha hızlı yapabilmek için. Bir adet B N C konnektör, bir adet de Power Jack. Başlayabiliriz. Öncelikle B N C konnektörümü ayırıyorum. Şu şekilde söküyoruz. dört parçadan oluşur. Şöyle bir, iki, üç. Şu şekilde dört parçadan oluşur. Öncelikle ilk şu yüzüğü sokuyoruz içine. Daha sonradan tornavida yardımıyla şunu biraz açtırıyoruz. Şu şekilde de iyice mene sıkıştırıyoruz. Bu kısım da çok önemli. Buradaki gri kablo yukarı tarafla kesinlikle temas etmemesi lazım. Daha sonra görüntü kablomuz için burayı takıyoruz bir tornavida yardımıyla. Burayı güzel sıkmak önemli. Daha sonra şu boş kısmından geçiriyoruz. Alt tarafındaki taktığımız ilk parçayı da getiriyoruz. Burayı sıkıyoruz, kilitliyoruz. B N C konnektörümüz hazır. Enerji bağlantısı için de bir adet power jack'a ihtiyacımız var. Onları da daha önceden uçlarını açtım, hazırladım. Kırmızıyı kırmızıya, siyahı da siyaha ekliyoruz. Kırmızı artı siyah eksi standart.
Kameramızın enerji kablosunu da hazır hale getirdik. Bir bant yardımıyla bantlayabiliriz. Bu şekilde birbirine değmesini engellemiş oluyoruz. Bu şekilde analog kamera soketimiz hazır. Kameraya da şu şekilde takılır. Şu şekilde çeviriyoruz, kilitliyoruz. Bu sayede kesinlikle çıkmaz. Enerji kablosunu da direkt sokmamız yeterli olacaktır. Bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.